Merhaba arkadaşlar. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu muhteşem renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 632 mor, 728 yeşil, 531 açık lilam. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası fular sayfasından temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır. Bu benim müşterime ait bir yazmadır. Yazmamın zürafasını çekiyordum. Bugün de YouTube çekmek istedim. Modelimi de sizlerle paylaşmak istedim. Modelim Oya Sepetim Mine Hanım'a aittir. Modelimi şuradan küçük bir kaya ile başlayalım. Tek kanat takmışım. İpimizi sıkıca bağladık. Bu altta kalan ipimizi değerlendireceğim. 1 2 ve 3. 3 tane zürafa çektik. Altta kalan ipimizi kestim. Geriye alıyorum ve sayımı 2'ye düşürüyorum. Çok küçük bir tepe oluşacak. 1 ve 2. 2'ye geriye alıyorum. Alırken hafif potluk bırakarak. Bakın bu büyüklükte ve yuvamın içine inmeden önce burayı biraz dolgunlaştıralım. Geriye tekrar aldığım yere yuvamın içine geri gittim. Ve buraya 0 1 geçiş yaptım. 3 tane zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3. Zeminimizin dolgun durmasını istedim ben. Geriye aldım. Her iki köşeden artırıyoruz.
Bugün İstanbul'da aşırı bir rüzgar var. İnşallah videoma yansımaz. 2, 3 ve 4. 4'ü geriye aldım. Bu arada kızlar, iğnem sarı iğne dediğimiz uzun iğnedir. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5'i geriye alıyorum. Yine her iki köşeden artırıyorum. Üst sayımız 6 olacak. Sanki ilk defa video çeker gibi elim titredi kızlar. Geriye aldım ve 0, bakın. Gevşek değil, 0 çekiş yaptım ipimi. Bu kenarda küçük bir zürafa yapıyorum. Çiçeğimizin kiprikleri var yaprağında. 2, 3, 4 ve 5. Artık sayımızı eksiltiyoruz. Geriye aldım. Tekrar bir zürafa yapacağım. Evet. 1, 2, 3 ve 4. Geriye aldım. Sayımız 3. 3'ü geriye aldım.
Sayımız 2. 2'yi geriye aldım. Ve sayımız 1. 1'i geriye alıyorum. Ve şöyle geriye çekerek bir zürafa yaptım ve kesiyorum. Yaprağımız hazır. Şimdi burada çiçeğimiz iki dallı bir çiçek olacak. Onun için birinciyi başlayalım. 1. Bu sol artırmalı iki sayıyı koruyacağız. 6 7 sıra çıkacağız. 1 2 geriye aldım. Soldan artırıyoruz. 2 geriye alıyorum. Tekrar geriye aldım. Lütfen dolaşmayın. Tekrar. Tekrar geriye aldım. 1 1 2 3 4 5 6. bu. Ve 7. Kızlar, zürafalarımı o kadar küçük çekiyorum. İğnem batmıyor. Bunu yedili yapacağız. Yanına diğerini altılı yapacağız. Yani bir sıra eksik yapacağız. Geriye alıyorum. Alırken burayı potluk yaparak. Bakın. Tekrar aynı yere döndüm. Ve geriye alıyorum. Şöyle. Ve buraya bir zürafa yaptım. 1 2 2, 3 ve 4. Tekrar aynı yuvamın içine inip ipimizi kesiyoruz. Ben hemen yanına da bir tane 6 tane sıra çıkıp aynı şekilde yapıp geliyorum. Bunu soldan artırmıştık, diğerini sağdan artır. Burayı göstereyim, sonra karışıklık olmasın. Bakın, diğerini soldan artırmıştık. Bunu sağdan. Eksiltmeden iki sayımızı 6 sıra koruyacağız. Bunu tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben yapraklarını hazırladım ve geldim. Zeminleri çiçeğimizin hazır. Şimdi koyu mor ipimizi elimize alıyoruz. Ve ilk yapmış olduğumuz zürafamızın içine ipimizi bağlıyoruz. Buraya 4 tane zürafa yapıyoruz. Tek düğüm. Birazcık zürafadan büyük dursun. Bu büyüklükte. Şu ipimizi keselim. 1, 2, 3 ve 4. 4'ü yapmadan yine benim tabii ki 4 diyen. Ve elimizde şöyle çevirelim. Kenarında potluk kalacak şekilde. Bakın. 2, 3 ve 4. İstiyorsanız çevirmeden de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Yine burada bir potluk bırakıyoruz. Çünkü 4 sayımızı koruyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar çevirdik.
1 2 3 ve 4. Yine 4 sayımızı koruduk ve son kez yine kenarda bir potluk bıraktık. 2 3 ve 4. Dibine 0 iniyoruz. Tam dibine, yuvamızın içine. İndik. Yandaki zürafamızın içine yine 0 geçiş yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. Dördüncüyü yapamadık tabi. 4. Yine aynı şekilde kenarda potluk bırakıyoruz. Şu şekilde 0 çekmiyoruz. Geriye alıyoruz. Ben böyleyim. Bir sağ bir sol çevirmeden yapamıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Bugün çöpçülerim, hurdacılarım gelmiyor ama bugün de seçim arabalarının müzikleri. Yine aynı şekilde yine çevirdim. Tekrar 2 3 ve 4. Tekrar ben diğer iki yaprağımı da yapıp geleyim. Videom daha fazla uzamasın. Ekleme yerini göstereceğim sizlere.
Bakın. Ve aynı yuvamın içine sıfır indim. Bakın. Bu şekilde yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın çiçeğimiz hazır. Şimdi bu çiçeğimizi birleştireceğiz. Şöyle iki kenardan sıkıca tutacağız. Hiç potluk bırakmadan. Bakın. Sıkıca tam dibinden. Şöyle açıyoruz modelimizi. Bakın ne kadar güzel, harika bir çiçek oldu. Ben şuraya da bir tane açık lila yapıp hemen geliyorum. Daha detaylarımız bitmedi. Evet, bakın ben bunun içini süsledim. Bunu da sizinle yapalım. Ben ipimi şöyle burada payeli bir şekilde tutuyorum. Bağlamıyorum bakın. Ve bunların içinden 1, 2 ve 3. Üçer kere geçeceğim içlerinden. Sonra ipimi arkada bağlayacağım. 3, burası şeyin üzerine geliyor tam. Çiçeğimizin kök kısmına denk geliyor. Biraz iğnem zor batabilir. Ve sonuncuyu yapıyorum. Ve gerçekten iğnemiz batmıyor. Çünkü alttaki zemine denk geliyor. Ve çiçeğimizin tohumu da hazır. Bakın bu ipimiz burada kalmıştı. Şimdi onu şöyle iğnemizle gizleyeceğiz. Bir kere daha yapayım. Çıkma payı olmasın.
Evet, bakın çiçeğimiz hazır. Şuraya bir ara yolumuzu başlayalım. Arasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bıraktık. İpimizi bağladım. 1 ve 2. 2'yi geriye alıyorum. Şu ipimizi keselim. Geriye aldım. Kenarında bir küçük zürafa bıraktım. Tekrar ben bunu böyle birazcık ilerleteyim. Bakın. Yandaki zürafamın içine geçiyorum. Yapıp geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın ben aralarına bir açık bir koyu şöyle detaylar süsledim. Muhteşem oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.